Merhaba, ben Doktor Özge Ergün, plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere son dönemlerde çok yaygın olarak uyguladığımız yüz implantlarından bahsedeceğim. Bunlar genelde çene ucuna, çene köşesine, yanak bölgesine, hatta şakak bölgelerine uyguladığımız implant çeşitleridir. Silikon veya kemik benzeri materyallerden yapılmış implantları uygulamaktayız. Bu implantlar kişiye özel üretilmişler olduğu gibi çeşitli boylarda üretilmiş formları, formları olmaktadır. Yüz bölgesi uygulamaları olduğu için de e, iyileşme süreçleri çok kısa, sonuç alma çok hızlı olmaktadır. Özellikle çene ucunda hastanın proporsiyonu, yüz proporsiyonuna bağlı olarak öne doğru çene ucunun ilerletilmesi işlemleri bu implantlarla gerçekleştirilmektedir. Yine çene köşesi şekillendirme işlemlerini yine implantlarla kalıcı olarak, yani ömür boyu kalıcı olarak gerçekleştirebilmekteyiz. Bu implantları yine ağız içi kesilerle kemik üzerine yerleştirmekteyiz ve titanyum vidalarla e, o bölgeye yine dişçilikte kullanılan, yine yüz kemiği kırıklarında uyguladığımız e, materyallerle sabitlemekteyiz. Ameliyat süreci yapılacak implant çeşidine göre bir ile iki saat arasında değişmekte ve genelde genel anestezi tercih edilmektedir. Ameliyat sonrası hasta bir gün hastanede kalmakta ve daha sonraki süreçte iki üç defa kontrolleri yapılarak normal hayata dönmektedir. Yine genelde ağız içi kesilerle girilerek yanak bölgesine istenilen şekilde yaşlanmaya veya yaş almaya bağlı olarak ortaya çıkan deformitelerin düzeltilmesinde implantlar çok yaygın bir şekilde uygulanmaktadır. Fasiyal implant uygulamalarında herhangi bir yaş sınırı yoktur. Uygun hastalarda iyi sonuçlar alabilmekteyiz. Hepinize mutlu ve güzel günler dilerim.